Hastanemizin çok değerli mensupları, görevlileri, hastalarımız, sevgili çocuklar, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyoruz. Tabii bu organizasyonun anlamı çok büyük. Biraz sonra hep beraber ziyaretini yapacağımız insanların bir beklentisi var. Kimi organ bekliyor, kimi moral motivasyonunun daha yukarıya çıkması, hayata tutunma açısından birilerinden böyle manevi anlamda destek almak için bekleyen birçok insan mevcut. Dolayısıyla tabii bizler de şu anda sorumluluk sahibi insanlar olarak şu anda bulunduğumuz mevki gereği bu türlü sosyal sorumluluk projelerinin içerisinde yer almaya çalışıyoruz. Tabii bir taraftan insani olarak görevimizi yerine getirirken diğer taraftan da işte toplumu bu yöne doğru bir şekilde çevirebilirsek, onların dikkatini buraya alabilirsek ayrıca mutlu oluyoruz. Tabii vesile olan arkadaşlarımıza, hastanemize, doktorlarımıza ben teşekkür ederken bütün herkesi bu konuda biraz daha ilgili ve sorumlu olmaya davet ediyorum. İnşallah amaç hasıl olur.
Ben kendi adıma döner dönmez Ankara'ya organlarımı bağışladığımı beyan eden formu kesinlikle dolduracağım. Bunu en kısa zamanda yapacağım. Empati yapmamız lazım. Kendimizin yakın sayılabilecek akrabalarından, işte annemiz olabilir, babamız olabilir, çocuğumuz olabilir. Şu an organ bekliyor olabilir ve bulamıyor olabilir. Bunu düşünüp empati yapıp kendimizin bir an evvel bu kararı vermesi lazım. Bu kararı biz Allah korusun vefat ettikten sonra yakınlarımıza bırakmak yerine herkes kendi kararı olarak bunu verirse diğer yakınlarını da bu durumdan kurtarmış olur. Çünkü işin bir de psikolojik tarafı var. Bence herkes kendi kararını bir an evvel verip bu formları doldurmalı. Çünkü organ bekleyen yüz binlerce insan var.
Ben nakil oldum, çok mutluyum. Diğer nakil bekleyen arkadaşlarımın da inşallah böbrek çıkmasını diliyorum.
İnşallah. Sen şimdi peki sen Yine nakilli çocuklarımız Çak bakayım. Çok evet. Evet, çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Siz de nakil mi bekliyorsunuz? Nakilli çocuklar. Ha, nakilli çocuklar. Harika.
Şöyle bir hocam.
Hocam. Hocam bana bakıyorsun, daha sonra rica edeceğim lütfen.
Anacığım geçmiş olsun. Allah şifa versin sana inşallah.
Oğlum sen Beşiktaşlı'ya benziyorsun ha. İyi misin? Ha? İyisin iyisin maşallah. Keyifli. Dışarıdan çok iyi görünüyorsun vallahi var ya. Şu güzel çiçeği böyle yanınıza koyalım. İnşallah böyle. Hadi geçmiş olsun. Allah şifalar versin.
Şükrediyorsun değil mi her halimize?
Teşekkür ediyoruz değil mi arkadaşlar?
Şoföründen, personelinden.
Doktorlarım. Bak.
Buradaki gördüğüm ilgiyi ben anamdan babam. Gazi Osman Paşa var olsun.
Ne güzel konuştun sen ya. Vallahi var ya.
Bana Keşanlı Kadir Baba derler.
Yemin ediyorum.
Ben Edirne'liyim. Evet baba.
Keşanlı Kadir Baba.
Evet.
Arkadaş.
Yenge hanım yaşıyor mu?
Yenge hanım yaşıyor evde. Akşam öptürürüm.
O zaman ben bunu akşam güzel bir şey yenge hanıma.
Ha, diz çökeceğim onun ayaklarını öptüm.
Tamam mı? Allah şifalar versin.
Saygılar. Her zaman ilgi.
Maşallah.